Merhaba arkadaşlar, ben Cuber. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Natural Disaster Survivor oynuyoruz. Evet, ben Cuber. Evet, Natural Disaster Roblox'ta Natural Disaster Survivor oynuyoruz. Ve neden bu kadar fazla kişi var, ben boş server girmiştim. Aa, neyse. Arkadaşlar işte bu oyunun mantığı. Bu oyun mantığını açıklayayım isterseniz. Ee, doğal afetler geliyor ve doğal afetlerden rastgele haritalar geliyor. O haritalardaki şeylerde, haritalarda e, yerlere e, girerekten korunmaya çalışıyoruz. Evet. İsmim güzel mi? İsmini değiştirdim. Ve Robux aldım. Arkadaşlar bedavaya, bedavaya da iki yüz Robux çektim. O nasıl alındığını istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız e, bu var ya bu. Bu adam böyle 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 zıplar. Anladınız mı? Evet. <laughs> İşte arkadaşlar ben de video, video atmıyordum. Atmamın sebebi de e, izlenmiyordu. Sıkılmıştım. Ama yineden tekrardan atmak istedim. Yani öyle. Atasım geldi ve atıyorum. Bugün de. <laughs> Birine yanlışlıkla tıkladım az önce. Onun ismi göründü. Bu telif hakkı içermiyordur değil mi? Değil mi? Ya burada evet yukarıya çıkabildiğimiz bir yer varmış. Hemen çıkalım. Evet, çıktık. Anahtar sesi. Evet, buraya, buraya da gizlenebiliriz mesela. Şuraya girip şurada dursak şu şekilde. Bir şey olmaz. Yani bize bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Bu arada avatarım güzel mi? Avatarım güzelse yorumlarda belirtin. Her şeyde yoruma bağlamam dışında hiçbir sorun yok. Ee, duvardan duvara tırmanacağım ve çatıya çıkmak istiyorum. Büyük ihtimal dışarı çıkılıyordur. O yüzden dışarı çıkalım. Doğal afetinde ne olduğunu göremedim. Oo, bu arada kazandık. Bitti. <laughs> Tam çatıya çıkacakken. Ki çıkılıyor muydu onu da bilmiyordum ama neyse. Kazandık. Evet. Ne geçti elimize? Hiçbir şey. Elimize video fikri çıktı. <laughs> Evet, çekiyoruz. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Yani onu büyük ihtimal editte kaldırırım. Ve eskiden editsiz atıyordum. Biraz arkada e, müzikler veya yazılar falan koyacağım. Yani editlemeye çalışacağım. Çok da güzel editleyeceğim ve böyle bir harita geldi. Bakalım doğal afetimiz ne olacak? Çok fazla kişi var. Ben boş server girdim. Ben girdiğimde server dört kişi vardı. Evet, böyle yerler falan var. Buradan geçebiliyoruz. Denge oyunu. Denge oyunundan kaybettim. Evet, hadi çıkalım var şuraya. En yükseğe çıkalım. En yükseğe çıkınca genelde aşağı inmek zorunda falan kalıyorum ama. Ben çıkalım. Aa, merdiven varmış. Aa, boşu boşuna oradan geldik ve buradan döne döne başımız dönecek. Maalesef. Maalesef. İnşallah düşmem burada ben çıkarken. Adam yüzünden düşürdüm. Adamdan jump aldım. <laughs> Ee, adam çekilir misin? Çıkabilir miyim? Geçtim ve volkan patlaması var.
Bunu niye baştan söylemiyorsunuz? Evet, çıkalım yukarıya. Yukarıya daha zor gelebilir. Ya da kafamıza düşebilir. Direkt alta falan gelirse gider mi? Gitmez mi? Ya bir gidin ya. Arkadaşlar bu kadar fazla kişi olması çok kötü ya. Böyle çok fazla kişi olursa böyle geçemiyorsunuz etrafta bu oyunda. Ben de boş server girdim. <laughs> Boş server girmeme rağmen server doldu. Bu arada sesim iyi geliyor mu? Yani sesim az mı geliyor, çok mu geliyor? Ve aşağı inelim. Çünkü neden olmasın? Korktum çünkü ben alta falan gelirse ölürüz diye. O yüzden aşağı doğru iniyorum. Düşmek... <gasps> Merdivenler yok olmuş. Neyse burası iyi mi? Evet arkadaşlar. Dediğim şey olacakmış. Ölecektik. Tamam ölmedim. Canım var da. Ben kendimi ölmeye mi çalışıyorum acaba? Canım çok azaldı. Tamam inelim, indim. Tamam indim. Sorun yok. Ölmedim. Bunları değersek de canımız gidiyor büyük ihtimal. O yüzden <laughs> denemek istemiyorum. Korktum. <laughs> Bak bu adamın canı hiç gitmemiş. Çünkü adam sadece burada duruyor. Onun gitmiş mi mesela ama bunun hiç gitmemiş. Bak asıl bunun hiç gitmemiş. Merhaba dostum. Videoya çıktın. Video izlemeyecek ama olsun. <laughs> Adamın kafasına çıktım. Başımın üzerinde yeri vardı hani. Hani başımın üzerinde yerim vardı. Öyle bir şey demedin ama olsun. Hadi seni, hadi denize atalım hadi. Sen denizde yüz gel biraz. Hadi hadi hadi. Hadi denizde yüz gel. Hadi. Ya işte onu atamadan bitti. <laughs> Adamı denize sokmak istiyordum çünkü yüzme öğretecektim ona. Evet. <laughs> Evet. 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 Başlasın. Bu adam, ben bu adamı takip edeceğim. Nedense bu adam bu adam nerede? Bu adam. Bu adamı adam yok oldu. Adam adam adam. Parti Sarayı diye bir harita gelecek bu arada. Ben bilmiyorum ama. Evet bu arada şunun üstüne çıkalım hemen. Yukarı her yeri görelim. <laughs> Orada şeyler vardı ama üstüne zıplayarak geçtik. Aa, dönme dolap. Ben dönme dolaba bineceğim. Dönme dolap. Ya dönme dolaba binebilir miyim? Eee bedava yedik. Evet. Deneyelim. Hadi deneyelim. Hadi deneyelim ve canım az. Orada reset karakter çekseydik keşke. Canımız dolardı. Neyse inelim. İnelim, şuraya gitmek istiyorum. Burası hiç ya. Ya genelde ben bunu yapasıya kadar sıkıldım ya yukarı çıktım. Gondol var. Gondola binmek istiyorum. Bu ne? Bunun içinde top falan var. O çok güzel. Tornado var. Bana ne, tornado var. Tornadodan. Clear paths. Evet.
Kafamıza çarpmadan çıkarsak. <laughs> Tamam çıktık. Aha çıktım çıktım çıktım. Bir dakika şuraya oturacağım. Aa en arkaya oturuyorum. Hadi kendimiz mi sallıyoruz bu arada bunu yoksa kendimiz sallanıyor? Kendi sallanıyor mu? Evet. Ee, burada bir adet, adet bir doğal afet var. O sırada gondolla sallanmak. Bence çok iyi fikir. Ve orası çalışmıyormuş evet. Gördüğünüz gibi çalışmadı ya. Oranın üste çıkmasını istiyordum ben. Oraya oturacaktım ki iyi ki de oturmamışım. Ben gondolla sallanacağım. Ama gondoldan da sıkıldım, o yüzden gitmek istiyorum. Hayır, sıkıldım dedim. Keşke gitmeseydim gondoldan. Kel kaldım. Peruk taktığım ortaya çıktı. Maskem de gitti. Korona kapmak istemiyorum ve ben niye yerdeyim? Ee, keşke inebilseydim. Arkadaşlar kurtarabilir misiniz? Ve ben niye kelim? Ben niye kel oldum? Ya öldüm. Öldüm. Niye öldüm ben? Ölmek istemiyordum. Öldüm maalesef. Niye öldüm? Ölmeseydim keşke. Aa niye kayayım? Tanımıyorum. <laughs> Hadi onu takip edelim. Hadi hadi buradaki insanları aşağı atalım. Bu hareket ediyor. Bunu atalım. Neydi onun adı? Ha, pastırma yapalım arkadaşlar. Pastırmayı. Ha, pastırma da şey değil. Hayır, gider misin? Survivor. Survivor kazanan, ay, hayatta kalanlar e, tablosu. Evet. <laughs> Hadi şu kızı atalım. Ya bana niye sürekli istek geliyor? Gider misin? Ya dur şunu atalım. Ya o A F K değil, onu atamayız. Ve çok fazla kişi var. Kasmaya başladı. Ve şanslı Mart haritası gelecek. Milletin yürüme animasyonu yok. Onu keşke ben de yapabilsem ya. Öyle bir şey yapabilseydik çok güzel olurdu. Böyle gidiyorum, böyle dümdüz gidiyorum. Güzel görünüyordu aslında. Ben hileyim falan derdim de. Kim inanır ona? Hileye bak. Kim niye öyle bir hile ister? Neyse ben isterim. <laughs> Evet, aradığım adam, takip ettiğim adam şuydu. Ben seni takip edeceğim dostum. Dostum kaçma. Psycho eight. Psycho Ultra Ite. <laughs> Evet, seni takip edeceğim. Ve ya ben boyumu kısalttım da neden herkesin boyu benden uzun oldu? Çünkü boyumu kısalttım evet. Aa pastırma. Flash Flood Seek and Double Ground. Bu ne işe yaradığını gerçekten İngilizcem yok. Anlamıyorum. Keşke anlasam. Ama meyveler. Meyvelere basıyoruz. Bunların parasını ödemek zorundayız. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Herkes dışarı çıkıyor bu arada. Ama biz de çıkalım. Abi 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 abi. Şimdi anladım ne oldu. E, balıkmışız biz. Hani biz balıkmışız. Şeylerden falan kaçıyormuşuz da ben, ben nereye gittim?
Abi öleceğim. Canım azaldı. Canım azaldı. Keşke önceden çıksaydım. Abi. Abi. Canım azaldı. Abi. Canım az. Canım az. Canım az. Aa, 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 adamlar. Azaldı. Canım çok azaldı. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldük. Ölmedik. Öldük. Aa, daha yüksek de yoktu ki. Öldük. Maalesef. Aa, ay bu değilmiş. Pardon. Diğer adam nerede? No Survivor. Kimse yaşayamadı. Kimse. Çünkü öyle değilim. Nerede benim takip ettiğim adam? Neden burada bir sürü pastırma var? Evet. Bacon'ın Türkçe hali pastırma bu arada. Biliyor muydunuz? Öğrendiniz mi? Çok yararlı bir kanalım. Evet. Ya benim takip ettiğim adam nerede? Ben onu sevdim. Nerede? Nerede o? Evet. Merhaba. Merhaba. Arkadaşı. Oo, dönme dolap. Dönme dolap. Umurumda değilsiniz. Umurumda değilsiniz bekleme alanları. Buraya çıkmak istiyorum. Çıkalım. Çıkamadım çünkü al. Buraya çıkmak istiyorum. Ben çıktım. Otur otur. Yanıma adam da geldi de ben, ben niye öyle oturdum ya? Otur şuraya işte adam akıllı ya. Aa, o da öyle oturdu. Ha, herkes öyle oturdu. Tamam, sorun yok. Çıkıyoruz, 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 gidiyoruz. En tepelere, en tepelere, en tepelere. Hadi gidelim en tepelere. Aa, adam aşağı atladı. Yok, atlamamış. Ee, bu arada özellik ne? Şu adam aş tornado. Ee, <laughs> keşke çıkmasaydık. Tornado çıktı da tornado da genelde yaşayamıyorum ben. Çünkü ölüyorum. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer daha fazla Roblox videosu gelmesi için istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtin. Hadi görüşürüz. Hoşça.